Evet arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese hayırlı geceler diliyorum. Şimdi Nisan ayı geldi. Geçiyoruz. Artık bir de zaten hep söyleniyor bana kümesler abi tahta bit yapar. Şu an benim kümeslerim hala bit yapmadı. Neden yapmadı? Çünkü arkadaşlar ben her 3 ayda bir, maksimum 4 ayda bir kümeslere bir tane bit ilacımız var. Altta açıklamalarda ismini de yazarım. Onu kullanıyorum. Onun için bugün de o 3 ayların bittiği bir akşamdayız. Ben de bu akşam arkadaşlar Serdar kardeşimle birlikte şeyleri ilaçlayacağız, kümesleri, tavukları nasıl yaptığımızı göstereceğiz. Bir de ondan sonra da arkadaşlar bir sürpriz köpeklere ne kocaman kaz yumurtaları. Kaç tane? 50-100 tane. 15 gün kuluçka makinesinde durmuş, dölsüzmüş. Onları da Mahmut abiden aldık. Kırıp kırıp yedireceğiz. Onların kırmasını da çekeceğiz. Şimdi isterseniz hep birlikte kümeslerimize girip büyük ana beç kümesinden başlayıp aşağıya kadar teker teker nasıl bu işi yapıyoruz. Bit gerçekten çok önemli. Çünkü eğer tavuklarınız, tüm kanatlarınız bitlenirse arkadaşlar yumurta verimi düşer. Sağlıklar, o bitler o kanını çektikten sonra bağışıklık sistemleri düşer. Floralar, bağırsak floraları iyi çalışmaz. Onunla birlikte de kanatlarınız ölür gider. Hele gurkta yatan hayvanlarınız varsa yattığı yumurtanın üzerinde ölen bir sürü tavuk var. Hepsi bittendir arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Haydi Serdar. Gel bakalım Serdar. Evet, şimdi bunlara hiç çok rahatsız etmeden şurayı iyi delmedik. Bir çivi var mı abi? Bir dakika. Var. Heh. Şimdi ben alttan geçiyorum. Serdar.
Tamam. Evet arkadaşlar, en önemli kümeslerden bunlar. Bir tanesi. Şöyle bir geniş tut bakayım, içeride bir şey mi var? Yere bir şey mi sıkıştı? Şu an Serdar bizde de bit varsa onlar da gitti. Evet. Follukların içerisine komple şey yaptık. İlacımızı samanla oraya yumurtlayacak, karışacak. Orada bit olmayacak. Yine kanatların üstlerine yaptık. Şöyle gördüğün gibi lekeli. Sıkıntımız yok. Devam ediyoruz. Gel bakalım Serdar. Çocuklar. Heh. Şimdi şu yumurta yerlerini içeriye yine gurkumuz böyle. Heh. Böyle arkadaşlar da şöyle bir de yapalım. Tamam. Haydi bakalım. Tavuklarımızı da göster Serdar'ım.
Şimdi abi bu ilacın ekstra özelliklerinden biri de tamamen bulamaç etmemize gerek yok değil mi hayvanları?
Evet. Yok. Hiçbir şekilde yok. Onlar zaten aynı kümes ortamında kaldığı için bu kanat çırpacak falan. Onun gibi.
Bunların ırkı neydi abi? Ne koşindi bunlar?
Bunlar baf. Oo, çok gitti. Bunlar baf. Kapalı alan olduğu için hayvanlar abi biti yoksa 10 numara rahatlar. Eğer bit varsa tadı tuzu olmaz. Düşünsene kaşındığını sürekli.
Evet abi.
Ne yapabilirsin ki? İş yapabilir misin?
Hiçbir şey.
Hayvanlar da böyle abi. Ama biz de bu sayede bitlerimizden arınıyoruz yani. Gel bakalım. Evet, bunlar gold. Cüce koşinler. Hadi bakalım. Ya bunları yapacaksın. En güzeli gece yapmak. Bütün kanatlarını. Ha, burada da bizim
Hı. Abi bu pireyi bile öldürüyor.
her şeyi abi, her şeyi.
Ben köpeğe uygulamıştım bunu.
Tabii. Ben köpeklerime de yapıyorum zaten. Devam abicim.
Bunlar da light. Light'ların üzerine vuruyor, hiç belli bile olmuyor. Uy, yerim sizi la. Canlarım benim. Garip yine fare peşinde. Biz. Evet. Çık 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 yok. Heh. Ama bak bir kilo bitiyor, görüyor musun?
Evet.
Gidiyor. O dibinde de var da bayağı.
Var.
Hı. Şurası sıkıntılı. Bak çıktı, görüyor musun? Bak bunu görmesin.
Onu yapalım abi.
Bunu ama böyle yaparsın abi.
Unutmadan.
Hep aynı yere açmaktan oluyor. Tamamdır. Buff ligorinler. Kızım. Heh. Biraz bitlerden arayın bitlerden. Ben bak bugün yumurta yapmadım. Benim canımı sıkma. Tamam mı? Gel bakalım. Vay vay vay. Bura ağır grup. Gel gel. Neredeydi o kabımız? Şeyde kaldı. Kaç kümesi yeter. Tamam gel. Gel bakalım. Nerede şey? Bizim o.
Şu beyaz sandığın üstünde.
Tamam orada. Bir şey söyleyeyim. Hiç ona koymaya gerek yok. Elimle yapacağım.
Tamam.
Bu yeter. Nerede kalmıştık? Burayı yaptık.
Burayı da yaptık. Burayı da yaptık.
Burayı da yaptık. Gel bakalım babana. Ya bizim silver bırakırlar. Sizi bırakırlar sizi. Bunu da buraya bırakıyorum. Haftaya alırım.
Evet.
İçinde çünkü ilaç var. Aldım. Tamamdır.
Gel bakalım. Şu şeyi unutmuşuz bir de yanaştırmayı. Gel şöyle bak. Kaç kümes kaldı? 1, 2, 3, 4, 5. Azıcık da şeyimiz. Tamamdır. Hareket yapmayın. Hadi bak. Allah şimdi şey gibi ha, Adana kebap gibiler yemin ederim. Öyle bir oldular ki. Adana kebap yemesi sevap. Bu da benden size çocuklar. Haydi. Gel bakalım sen gel. İyi, çok güzel. Gel. Gemi. Gemi, gemi, gemi. Alttan şöyle vurayım sana, tamam. Garip uğraşıyor garip ya, var ya. Canım benim ya.
Boy sırası yapmışlar abi bunu ya.
Bunu da bırakalım buraya.
He?
İlaç.
Yok, köpeklere Leydi'nin yavrusunu yapacağım.
Hı.
Heh, hadi bakalım. Garip. Bir garibe tut bakayım. Gel buraya. Gel. Garip var. Gel. Garip.
Abi buna da öğretmiş.
Aha, tabii.
Öksüze. Baksana.
Öğretiyor baksana öğretiyor.
Nasıl şey yapıyor öksüz.
Abi Leydi'ye bile öğretti.
Tam fare. Hı.
Anladın mı? Ya garip benim için var ya.
Evet. Mucize köpek ya.
Mucize çok kıymetli. Çok. Öyle böyle değil. Leydi'nin yuvasına da yapalım. Yüzü çene çıktı köpeklerden.
Hı. Tam zaten keneden patlama dönem.
Evet. Ama niye? Burada beç yoktu.
Aynen öyle.
Lady. Gel bakayım. Giy bakayım giy. Heh. Oh kızım o benim. Oh. Oh. Yani bit ilacını yapalım kızımın. Seninkini de yapacağız. Heh. Oh. Aferin kızım. Sen de mi geldin ya? Seni de yapacağız ya. Hı. Hı. Bunu da böyle bırakacağız. Serdar'ım. Evet, bu iş tamamdır arkadaşlar. Rahat rahat yat bakalım Leydi Hanım. Şimdi Serdar'ım gel. Şu köpeği unuttuk ama artık onu bir daha yaparız. Şimdi ne var da şuraya bir tut bakalım burada. Mahmut abinin kaz yumurtaları buraya koydum. Onun üzerinde kağıt yapacağım şimdi.
Hı.
Yumurtaya bakar mısın? Ay maşallah. Hayat işte, birileri üzülüyor, birileri seviniyor. Üzülen kim? Benim canım gibi sevdiğim Mahmut abi. Çünkü keşke yumurtaları dolu çıksaydı ama nasip bizim köpeklereymiş.
Hepsinde tabii ki bir iki taneyi. Baksana şuna. Al bakalım hadi. Gel.
İki tanesiyle bir yavru doyar abi bunu.
Tabii gel gel gel. Öksüz gel. Gel. Gel Lady sen de ye. Süt yapsın. Hay maşallah. Ye kızım ye, korkma niye? Acaba bu korku nereden geliyor sana? Bu yavruluktan bir korkusu vardı, onu açtırdım. Gel. Yiyin bakayım çocuklar, yiyin. Yiyin bakayım.
Bu yumurtalar kaç günlük abi?
15. Bakıldı. Kontrol edildi. Boş. Ya abi ben de anlamış değilim. Yani Mahmut abinin yumurtalarının bir bölümü niye dölsüz çıktı?
Erkek kazı da çok onun değil mi?
Ya çok da. Ben anlamadım ya bu işi. Ama olur tabii. Burada 1000 tane yumurtadan bu kadar normal yani. O da ayrı bir şey.
Yani.
Ye kızım ye. Yiyin de şöyle bir protein patlaması yaşayın. Çift sarılı çıktı. Vallahi coştular ha. Serdar. Şimdi diğer tarafa gidelim. Bunlar burada yesin. Diğer taraftakileri şu kutuyu boşaltayım. O kutunun içine kabukları atacağım. Kabuklar sağa sola. Gel. Duman! Duman gel, duman! Gel bakalım. Sarıya bakar mısın? Ben de var ya aşçı olacak adammışım ha.
Ya şu yumurtayı zaten tek elle kırabilmek de meziyet.
Değil mi?
Bir sürü yumurta. Kaz yumurtası bile. Kabuğu da sert.
Aynen öyle. Ye kızım ye ye. Mahmut amcandan geldi. Sonuna kadar helal. Arkadaşlar işte içindeki şey su olmuş. O sarı sıvısı.
Hı.
Ya şöyle söyleyeyim. Bak bu kesin çift sarılı. Yok değilmiş.
Evet. Çift gibi abi.
Çift gibiydi. Büyük de değil. Abi adam bakıyor kaza ama işte. Çıktı işte öyle ya.
Yani ne diyorduk? Şimdi hayvanlara bazen ekmek, bazen et, bazen böyle yumurta, değişik besin kaynakları her zaman hem köpeklerinizi şunu bunu, yani biz doğal ortamda büyütüyoruz. Yani evde mevde büyütmediğimiz için. Oy oy oy.
İş köpeği abi bunlar.
He?
İş köpeği. Bunların işi var.
Aynen öyle. Şimdi bu hayvan sabaha kadar çalışıyor bunlar.
Süs değil yani.
Her gün bazen ekmek, bazen yumurta, bazen et. Böyle değişik değişik vereceksin. Ki bunlar çöpe gidecekti mesela. Mahmut abi dedim alayım ben abi. Ondan aldık. Allah razı olsun. Şimdi kritik nokta ne? Çakmak sendeydi değil mi?
Sen de abi.
Oğlum sabaha kadar yiyin. Protein zehirlenmesi yaşamayın da. Gel bakalım. Sende mi çakmak? Evet. Yok. Sende. Sende. Şimdi kritik olay nedir Serdar'ım? Burada.
Kritik olan bakteri olmasın, virüs olmasın.
Abi şunu hemen yemişler ya. He?
Bakteri ve virüsleri öldürmek.
Aynen öyle. Her şey kabukta. Bir de kabuğuna alışmasın köpekler. Yandıktan sonra yerse yesin. Sıkıntı yok. Ulan öksüz ne yedim be?
Öksüz.
Öksüz de ne yedi ki?
Ercan abin olmasaydı şimdi yoktun sen.
Yoktu, ölmüştü ya. Ama her şey Allah'tan. Bak bugün de buranın en büyük fedailerinden bir tanesi oldu.
Evet. Bir de zeki köpek abi.
Akıllı abi. Şimdi yanımızda duruyor da şimdi. Yani üzüm üzüme baka baka karar. Kendimizi övmek gibi olmasın da. Yani neye kızdığımı biliyor.
Hı hı.
Neye zarar vereceğini, neye zarar vermeyeceğini. Her şeyi. Beçler, tavuklar, şunlar bunlar. Bak tavşana karşı abi hiç affı yok.
Hı hı.
Geçen yardıma geldi ya İsmail abi falan.
Evet.
Ondan sonra Servet tavşana. Hoş diye saldırmasın falan. Dedim abi dokunmayın.
Hı
Yarın bir gün sansar görür, onu da dokunma dersen ona da dokunmaz. Hadi oğlum, hadi oğlum. Yani ben burada tavşan benim elzem bir durum değil.
Evet.
Lady. Yemin ederim tavşanı havada kapıyordu. Son anda kurtardı. Lady bile artık şey oldu. Biliyorlar artık yani. Hepsi 10 numara bir şekilde işlerini yapmaya başladılar. Ateş yanıyor. Şöyle yakacağız ki şey dökülsün. Üzerine is yapışsın.
Hı hı.
Başka bir şeyimiz var mı bunu atacak? Her şeyi de yaktık bugünlerden ya. Şöyle bir bakalım bakalım.
Çuval var.
Ha, o nazar diye çöp diye bıraktığım o çuvalı da kıralım. Doydun mu oğlum? Nasıl da havlıyor hemen. Canım oğlum benim. Oğlum diyor, kızım diyor. Garip çalışıyor maşallah aslanım benim diyor. Leydi hadi karnınız tok. İyisiniz kızım. Yedin yumurtayı, bol bol süt yap bu hafta yavruna.
Evet.
Duman. Bak Lady peşine gidiyor. Aferin kızım. Birisi geliyor, araba. Araba mı geliyor? Işık. Şehrin ışığı mı geliyor?
Şehrin ışığı ya abi.
Ha? Aferin. Evet Serdar beni çek şimdi. Evet arkadaşlar, Serdar kardeşimle geldik. Bit ilacımızı yaptık. Bakın toz duman çıkıyor. Bu akşam en azından önümüzdeki 3 ay bizim kanatlılarla ilgili herhangi bir bit problemimiz olmayacak. Erken teşhis her zaman hayat kurtarır. Bir, ondan sonra nasibimizde abartmıyorum 50 tane kaz yumurtası Mahmut abinin çıkmayanlar. Onları geldik buna verdim, bunu bitirdiler, bir de onu da doldurduk. Bu ne kadar yeter? Bu ayda bir, iki ayda bir olabilecek bir şey yani. Her zaman bu kadar yumurta verilmez köpeğe. Ama bir defadan da bir şey olmaz, faydası olur. Onu da söyleyeyim.
Onun için köpeklerimize yumurtayı da sizler önünde arkadaşlar kırdık. Afiyetle de yediler. Sabaha kadar yemeye devam edecekler. Şu an gördüğünüz üzere enerjileri arkadaşlar durmuyor. Yani yumurtayı yediler. <laughs> Görevlerini 10 numara yapıyor köpeklerim. Onu size söyleyeyim. İster inanın ister inanmayın. Neyi korumaları gerektiğini, burada olma amaçlarını hepsini biliyorlar. Keşke Tommy de olsaydı. Bu takım tam olacaktı. O her zaman içimizde bir eksiklik. İnşallah buluruz. Gelir bir gün. Ama benim köpeklerim burada niye olduklarını, bu kümesleri korumaları gerektiklerini, onun dışında dışarıda bir sürü köpek var. Onlara Serdar kuyruk sallayabilir. Sallamıyorlar abi. Buraya giremezsin diyor yani.
Evet abi.
Biz buranın bekçisiyiz diyorlar. Onun için bu mücadeleyi veriyorlar. Biz de onlara en iyi şekilde bakıyoruz. Lady gel bakalım. Gel bir hoşça kal diyelim. Hop atla. Aferin benim kızıma. Onun için galiba orada bak yıkıyor tahtaları. Lady ile de biz böyle. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini açmayı kesinlikle unutmayın. Hep söylüyorum. Anı anına bazen kafamıza esiyor, video paylaşıyoruz onları görmeniz için. Aralardan kaçabilir. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepinize ailelerinizle birlikte huzur, mutluluk, güzel günler diliyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Mücadeleye devam. Elimizden geldiğince, nefes aldıkça hep birlikteyiz. Görüşmek üzere.